Osmanlı fetihlerinin sürdüğü ve toprakların genişlemeye devam ettiği dönemde Rumeli sınır boylarında düşmana korku salan yeni bir askeri sınıf ortaya çıktı. Vahşi hayvanların derisinden yapılmış başlık ve elbiseler giyen, vahşi görünüşleri ile düşman askerlerinin içindeki ilkel korkuyu açığa çıkaran bu yeni süvari sınıfın adı deliler. Tarihi bölgelerde ordu için bulunan Deliler Birliği ilk olarak 15. yüzyılın ortalarında görünmeye başlar ve 16. yüzyılda tam bir düzene erişir. Tarihçi Neşri'nin aktardığı bilgilere göre 1944'teki Varna Savaşı, 1448'deki Kosova Muharebelerinde deliler Osmanlı ordusunun bir parçası olarak savaşırlar. Ancak Wikipedia'daki bilgilere göre Osmanlı-İran savaşlarında ve İstanbul'un fethinde de savaşmışlardır. Birliğin adının deliler olmasının sebebi akıl sağlıklarının yerinde olmaması değil, tam anlamıyla gözü kara olmaları ve ölümden korkmamalarından kaynaklanmaktadır. Birliğinin adının neden deliler olduğunu Fransız bir mühendis ve asker olan Manesson Mallet'in 1684'te yayımladığı eserinde şu şekilde bahsedilmiştir. Bunlar öylesine cesurdular ki bir kralın hizmetine girdiklerinden sonra onları vazgeçirebilecek hiçbir ceza korkusu yoktur. Bu nedenden dolayı Türkler onlara deli adını vermişlerdir. Ve bu ad dillerde gözü pek anlamına gelir. Yine başka bir Fransızca kaynakta 1672 yılında Fransız elçisi olarak İstanbul'a gelen Antonio Gallet'in yayınlanan günlüklerinde delilerden şöyle söz edilir. Deli sözü Türkçe'de mecnun anlamına gelir. Ama bundan bu adamların mecnun ya da aklını yitirdikleri anlamı çıkarılmamalıdır. Bu kendilerini tehlikeye atmak konusunda gösterdikleri azim ve inattan, nefislerini gerçekten deliymişçesine bir pervasızlıkla tehlikeye atışlarından dolayıdır. Sefer sırasında ordunun en ön safında giden deliler, korku bilmeksizin düşmanın içine dalar. Onların hatlarını yarmaya çalışır ve canlı esir ele geçirerek düşman hakkında bilgi edinmeye çalışırlar. Venedikli Vecellio, öylesine cesur hareket ederlerdi ki insanların gölgelerinin bile onları öldürücü olduğuna inanmışlardı demiştir.
Sultan 3. Murat'ın oğullarının sünnet şenliğinde deliler, sultanın önünde hem binicilik yeteneklerini hem de daha sonra üst kısımları çıplak halde olan bedenlerini sapladıkları çeşitli kesici aletlerle dayanılmaz acılara dayanabildiklerini ve sultana olan ölümüne sadakatlerini göstermişlerdir. Deli ocağına katılmak için bazı şartlar sağlamak gerekiyordu. Her isteyen delilere katılamazdı. Deliler 20-25 yaşlarında gösterişli ve korkutucu bir fizik yapısına sahip olan kişilerden seçilmekteydi. Savaşmaktan, ölmekten korkmadığını ve cesaretini kanıtlayabilen akıncılar arasından gönüllülük esasıyla seçilmişlerdir. Cesaretlerini ve savaş aletlerini kullanmaktaki hünerlerini kanıtlamak için her bir delinin savaşta en az 8-10 düşman süvarisi öldürüp zaferle dönmesi beklenmekteydi. Bu koşulları yerine getirip kendini ve cesaretini kanıtlayıp eğitim aşamasını başarıyla tamamlayan deliler düzenlenen bir tören ile yemin eder ve ocağa özgü başlıklarını giyerek Deliler Ocağı'na resmen katılırdı. Bayrak adı altında 60'ar kişilik küçük ocaklara ayrılan deliler bir delibaşın emrine verilirdi. Delileri Osmanlı'nın diğer askeri birliklerinden ayıran en önemli özellikleri hiç kuşkusuz kıyafetleridir. Delilerin saçları kazıtılırdı. Elbiseleri aslan, kaplan, sırtlan ve ayı benzeri hayvanların kürklerinden yapılmıştır. Delilerin deli kalpağı adı verilen kalpakları çizgili sırtlan, kar leoparı, samur ve pars benzeri gibi vahşi hayvanların derisinden yapılır. Bu kalpakların üzerine kartal kanadı ya da tüyleri bulunurdu. Bayraklarında kaderde ne varsa o gelir başa yazılırdı. Serhatlik adı verilen yüksek topuklu, sivri burunlu, arkasında mahmuzu bulunan ve genelde sarı renkte deri çizme ve ayakkabı giyerlerdi. Kullandıkları başlıca silahlar ise Macar usulü bir mızrak, kılıç, satır, balta, bozdoğan, şeşper, gürz ve savaş çekiciydi. Delilerin atlarında da en az kendileri kadar şaşırtıcıydı. Atlar çoğu zaman kartal tüyleriyle süslenir, atın kafası üzerine serilen bir aslan postu ağzından çıkardı. Deliler bir de geniş tekne kalkan kullanmışlardır. Bunları da kartal pençesi ya da kanadıyla süslemişlerdir. Deliler Birliği zırh kullanmazdı. Savaş esnasında yaralandıklarında savaşa devam ederlerdi. Yaralarını düşman askerlerini korkutmak için kullanırlardı.
Deliler ıslak mermer üzerine yapılan çıplak elle tokat atarak eğitim görürlerdi. Zamanla avuç içleri nasır tutar ve daha kuvvetli bir hale gelirdi. Bu tokatların muhatabı yalnızca düşman askerleri değil, askerlerin atları da olurdu. Bir delinin en güvendiği silahı elleriydi. Savaş sırasında çok sık görülen silahın elden düşmesi veya kırılması gibi durumlarında tokat bir deli süvarisinin sahip olduğu tek silahı haline gelirdi. Savaş sırasında en önden gidip ellerinde yalnızca bir kalkan ile, hatta kimi zaman kalkan bile olmadan yalnızca çıplak elle tokat atarak düşmana saldırırlardı. İşte meşhur Osmanlı tokadı deliler sayesinde oluşan bir deyimdir. Osmanlı'nın savaştığı topraklarda yapılmış olan araştırmalarda bulunan birçok at ve insan kafatasında tokat izlerinin olduğu gözlemlenmiştir. Kazılar sırasında kafatası içine, yani beyne doğru göçmüş insan iskeletleri, hatta metal miğferlerde dahi el izlerine rastlanmıştır. Bu izlerde 600 yıl boyunca 3 kıtada düşmanları titreten Osmanlı tokatının nasıl yüksek derecede şiddetli bir vuruşa sahip olduğunu gösterir. Delilerin en parlak döneminde sayıları 10.000'e ulaşmıştır. Düşman askerleri üzerlerine doğru gelmekte olan 10.000 vahşi görünüşlü süvari karşısında dehşete kapılmış ve psikolojileri alt üst olmuştur. Kuvvetli kader inançları kadar dikkat çeken bir diğer özellikleri de Hazreti Ömer'e olan bağlılıklarıdır. Osmanlı'nın Muhteşem Süvarileri Deliler adlı kitabının yazarı Abdullah Turhal, delilerin düşmanın üzerine tereddütsüz atlamalarının altında yatan düşünce, kaderlerinin önceden belirlenmiş olduğuna duydukları sonsuz inanç demiştir. Bizanslı bir tarihçi, delilerle karşılaşan düşmanın durumunu şöyle anlatır. Delilerle karşılaşan düşman, öncelikle neyle karşı karşıya olduğunu, nasıl bir varlıkla savaştığını, karşısındakinin insan mı, insan dışı bir varlık mı olduğunu anlamaya çalıştığı için şaşkınlık içinde kalır. Cesaretleri sıkı bir eğitim ile birleştiğinden en verimli dönemlerinde hiçbir orduda deliler ile denk başka bir süvari sınıfı daha bulunmuyordu. Yine Bizanslı bir tarihçi, öyle görünüyor ki doğa onlara herkesin üstünde bir güç ve kuvvet, onların gücünü denemek isteyenlerin gücünü aşan düzeyde ve rastlanmayan nitelikte bir kılıç kullanma ve savaşma becerisi vermiştir, diyordu. 1828 1829 Osmanlı-Rus savaşlarında gözlemlerini aktaran bir İngiliz askeri, delilerin Ruslarla adeta spor yaparak çarpıştığını, Rus siperlerinin dibine kadar sokulup Rus süvarilerine laf atıp onları kızdırdığını ve eğitimli atları ile Rus piyade saflarını adeta parçaladığını anlatır. Atlarıyla adeta bütünleşen delilerin manevralarına ayak uydurmak o kadar zordur ki, Rus topçusunun çok ender olarak delilere zarar verebildiğinden bahsedilmiştir. Deliler, diğer düşman ordularının da esin kaynağı olmuştur. Polonyalılar, sarı botlar, göğsü kapatan parlak zırhlar, uzun kartal kanatları ve leopar derileri ile kendi delilerini oluşturmuş ve bunlara kanatlı atlılar adını vermişlerdir. Korkutucu görünmeleri, olağanüstü cesaretleri ve savaşma azimleri ile deliler, Osmanlı ordusuna uzun yıllar boyunca mükemmel biçimde hizmet ettiler. Ancak deliler de Yeniçeriler gibi bozulmadan ve yozlaşmadan nasibini almışlardır. Emrinde oldukları beylerin sık sık görevden alınmaya başlamasıyla birlikte deliler başıboş ve işsiz kalınca bunun sonucu olarak askeri disiplinlerini yitirdikleri gibi halka eziyet vermeye ve köylere saldırmaya başlamışlardır. Sonunda 2. Mahmut tarafından 1829 yılında Deliler Ocağı kapatılmıştır ve karşı koyanların öldürülmesiyle bir dönemde kapanmış olmuştur. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.